Videosu veya oyun videosu hazırlamadım. Bugün sizlere Amerika'da yaşanan ilginç bir olay hakkında bir hikaye anlatacağım. Ve şunu söyleyeyim, bu olay yemin ediyorum ki gerçek. Gerçekten bak, gerçek.
Peki ya kim bu furry'ler, ne yapıyorlar ve neden böyle davranıyorlar? Niye hayvan kostümleri giyiyorlar? Neden böyle şeyler çiziyorlar? Deli mi bu insanlar? Neden bunu yapıyor? Diyecek olabilirsiniz. İşte <sighs> bunu açıklamak için buradayım. Furry fandom en sade tanımıyla antropomorfik çizgi karakterler üstüne oluşmuş bir fikir en basitinde. Peki antropomorfik ne demektir? Ee, aklınıza şöyle canlanabilir. Mesela bir çizgi filmde en basit gördüğünüz bir karakter Bugs Bunny olabilir. Yani Disney filmdeki karakterlerden birisi olabilir. En basitinde hayvan ve insan özelliklerini taşısın yeter. Antropomorfiğin asıl temeli bu. En kısa ve öz antropomorfik ve furry'e böyle cevap verebilirim. Genel olarak insanlar antropomorfik çizgi filmler, az önce bahsettiğim gibi Bugs Bunny gibi gibi veya bazı insanların çizdiği antropomorfik sanatlar, karakterler gibi şeylerle furry fandom'la tanışıyor insanlar. Ee, bu fandom'u özel kılan şey ise bir odak noktasından ziyade bir fikir üzerine oluşması. Bir Marvel veya Star Wars fandom'undan farklı olarak tek bir ortak noktaya değil, bir fikir üzerine kurulu olması. Sadece fikir ve insanların kendi yaratıcılığıyla yarattığı şeyler. Peki gelelim persona nedir konusuna. Persona'nın baz aldığı kelime olan persona, yani kişilik, karakter anlamına gelen kelime birazcık değiştirilerek fursona kelimesi haline gelmiş. Ve bu fursona kelimesi bir kişinin kendisi için oluşturduğu veya kendi kişilik karakterini temsil eden antropomorfik karakter anlamına geliyor. Ama bir kişinin furry olması için tabii ki de bir kural yok. Fursona sahibi olması, fursuit sahibi olması gibi gibi herhangi bir kural yok. Dediğim gibi bir fikir üzerine oluşuyor. Ben furry'im demek istiyorsan sen furry'sindir. Ama ben furry değilim diyorsundur. Ama hala antropomorfik şeyler yapabilirsin. Kesinlikle hiçbir zorunluluk veya bir kural yok. Peki fursuit nedir? Onu açıklayalım. Ee, sahte kürkten yapılmış sanat eserleri olarak tanımlayabilirsiniz. Çünkü fursuit yapmak çok zahmetli bir iş ve ilk yapışınızda yapamazsınız mesela. Nasıl bir çizimi veya nasıl ilk resim çizmeyi denediğinizde resim çizemiyorsanız fursuit yapmak da <laughs> öyle meşakkatli bir iş yani. Genel olarak yapan kişiler oluyor. Onlara da fursuiter diyorlar işte. Yani genel olarak fursuit yapımında ustalaşmış kişiler yapıyor bunu. Nasıl resim çizenlerin resimde ustalaştığı gibi.
Ve geldik Furry fandom'un en çok nefret çeken kısmına. Aslına bakılacak olursa ıı, nefret çekilecek pek bir yanı yok. Ama Furry fandom genel olarak her kesimden insanı içinde barındırır ve kabul eder. Tabii yanlış anlaşılan bazı kısımlar var. Furry'lerin antropomorfik karakterleri benimsemesi konu hakkında bilgisi olmayanlar tarafından zoofili olarak isimlendirilebiliyor. Tabii ki hiçbir alakası yok. Bu insanlar topluluk içinde çok az bir kitleye sahip ve topluluk kesinlikle bu insanları kabul etmiyor. Ve dediğim gibi furry'ler antropomorfik ve insan özellikleri taşıyan karakterleri benimsiyor. Hayvanlarla hiçbir alakası yok. Tamamen konu hakkında bilgisi olmayan insanların nefret etmek için kullandığı bahaneler. İnsanlar neden bundan nefret ediyor? Bunun asıl nedeni araştırmadan nefret etmek veya bir kişi nefret ediyor diye herkesin nefret etmesi veya normal kabul edilmediği için. Çünkü insanlar kendisinin yaptığı şeyleri ve benimsediği şeyleri başka insanlar da benimsemediğinde hoşlanmayabiliyor. Furry'lerden nefret eden insanların birçoğu ya neden nefret ettiklerini bilmiyorlar ya da yanlış araştırılmış ön yargılı düşüncelerle hakaret ediyorlar. En son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Carrypotter'ın bahsettiği o büyük Amerika'da yasaklanan etkinlik olayı. Açıkçası Carrypotter'ın dediklerinin birçoğu doğru. İnsanlar öyle şeyler yapmıştı etkinlikte ve etkinlik gerçekten sarpa sarmıştı. Ama bu yapılanı neden tüm furry'lere mal etmek zorundayız ki anlamıyorum. Oradaki insanlar öyle şeyler yaptı diye bizim de böyle şeyler yapacağımız anlamına gelmiyor. Etkinlik yanlış yönetilmişti ve insanlar kontrolden çıkmıştı. Bu başka furry'lerin de aynı şeyi yapacağı anlamına gelmiyor. Ve ben de Carrypotter'ın bunu yanlış anlattığını düşünüyorum ama kendisi bilir. Temel olarak kimse furry'leri sevmek zorunda değil. Ama siz furry'leri sevmiyorsunuz veya nefret ediyorsunuz diye bu kişilere zarar vermeniz veya farklı türlerde hakaret etmeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Umarım furry'lerin ne olduğunu bilmeyen birine birazcık fikir verebilmişimdir. Başka videolar için takipte kalın.
Goes by, and where was I? Didn't think I'd still be here. Just to make things clear, what's the use?